Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda kritik bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, DEM Parti heyetini kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, DEM Parti heyetinde yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve Van Milletvekili Pervin Buldan'la Şanlıurfa Milletvekili Mithat Sancar'ı kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabul saat on beşte başladı. Basına kapalı gerçekleşen kabulde AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ile Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın da yer aldı. Görüşme bir saat sürdü. Kabulde terörsüz Türkiye hedefine ulaşmak için yürütülen çalışmalar ele alındı. DEM Parti İmralı heyeti görüşme öncesinde bir açıklama yaptı. Görüşmenin tarihi önemde olduğunu vurguladı.
Süreç yeni bir aşamaya giriyor artık e, ve bu yeni aşamada e, istişarelere ihtiyaç var, görüş alışverişine ihtiyaç var.
Sevgili arkadaşlar, bu görüşme önemli gerçekten. Biraz önce eş genel başkanlarımızla da istişare ettik. Sürecin yeni bir aşamaya geldiği biliniyor.
İmralı heyeti bu görüşmenin ardından siyasi partilerle de görüşme gerçekleştirecek. O görüşmelerin ise önümüzdeki günlerde yapılması bekleniyor.